Var, bir tane var bende.
Hı.
Çok fazla varsa.
Gel ben vereyim ya. Bu kadar kit fazla bana.
Geleyim abi.
Bende bir tane. Ah.
Bende 6 tane daha var.
Bu adamını kaldırdı herhalde.
Veririm.
Help!
Cover'da kal.
Canları yok. Bir kişi daha var orada.
Aldım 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 aldım, onu da aldım.
Orada bir kişi daha var abi.
Marked a location.
Onu da aldım.
Biri daha var. Bir kişi daha var.
Emin misin?
Tamam, ikisini de mi aldı?
Yok, bir kişi daha var.
İki kişiler abi. Evet, adam orada çıktı. Vardı var.
Aldım, onu da aldım.
Diyorum abi.
Aldım abi. 3 attım 3. 1'e 3 attım abi. Bir kişi daha var şeyde, bu tarafta.
Abi geri geri geri.
Oo gel bu tarafa gel gel.
Marked a location.
Oğlum nereye kaçtın lan?
Şu botu alayım bari bir tane kilim olsun diyeceğim ama
Thank you.
Oğlum nereye çıkıyor?
vazgeçtim.
La bu dallama nerede lan? Nereye saklanıyorsun sen şimdi?
Şimdi.
Sanki kaçacağını mı zannediyorsun? Önümde adam var. Botmuşlar orada.